Mahmut Övür, İzmir'deki milyonluk rant kavgasında kimler var? İzmir'i uzun yıllardır C H P yönetiyor. İlçeleri de büyük çoğunlukla C H P'nin elinde. Bir anlamda İzmir, C H P'nin yönetim anlayışını ortaya koymak açısından rol model bir şehir. Peki nasıl bir rol modellik yapıyor? Şehircilik açısından durumun parlak olmadığını İzmirliler de biliyor ama İzmir'de ondan daha vahim şeyler oluyor. Dün Menemen üzerinden yaşananların bir kısmını yazdım, şimdi devam edelim. Menemen'in C H P'li eski belediye başkanı Serdar Aksoy, günlerdir içinde C H P Genel Başkan Yardımcılarının, milletvekillerinin ve danışmanlarının da yer aldığı bir yolsuzluk ve kumpas rezaletini bütün ayrıntılarıyla anlatıp duruyor. En çarpıcısı ise bir milyon metrekarelik bir arsa üzerinden dönen dolaplar. Kumpasla cezaevine sokulduğunu söyleyen Aksoy bu olayı şöyle anlatıyor. Menemen Seyrek'teki arsa deniz kenarı değil ama körfezi görüyor. Çok rağbet gören Foça'ya yakın bir yer, imara açık bir milyon metrekarelik bir arsa. Biz buraya planladık, üzerinde bin üç yüz adet villa, Bornova Forum tarzı yatay bir A V M ve bir de benzinlik olacak şekilde ihaleye çıkacaktım. Belediyeyi ayağa kaldıracak bir projeydi. Açık ihalede kim fazla verirse o alacaktı, belediye için sürekli gelir kaynağı olacaktı. Proje inanılmaz ses getirir ve İzmir'in siyasi kulislerinde Menemen konuşulur. Tabii bu birilerinin iştahını da kabartır. Sonra ne oldu dersiniz? İşte iştahı kabaran C H P'li vekiller. Aksoy, Veryansın T V'de o iştahı kabaranların C H P'li vekiller olduğunu şöyle anlatıyor. Birkaç gün sonra Bayraklı'da bir plazaya davet edildim. Davet eden İzmir'in iki C H P'li milletvekiliydi, gittim tabii. Açık ihale olmasın dediler. Farklı şirketler girmiş gibi pazarlık usulü yönünde telkinde bulundular, göstermelik pazarlık işte. Biliyorsunuz açık ihaleye K İ K gözetiminde çıkarsınız, ihaleyi şartnameye uygun kim yüksek verirse o alır. Aksoy onlara hayır cevabını verir, mümkün değil, bir milyon metrekare koca alan açık ihale olmadan olmaz, halka cevap veremem. Çok değil, bu görüşmeden iki buçuk ay sonra da belediye başkanı Aksoy tutuklanır ve cezaevine girer. Dün yazdım, cezaevi süreci de Aykut Erdoğdu'nun gösterdiği altmış üç bin liralık sahte belgeyle başlar. Özkan İzmir'de bir nevi derebeyi gibi. Şimdi gelelim C H P'li başkanı tehdit eden iki C H P milletvekiline. Aksoy önce bu isimleri vermedi ama sonra dolaylı biçimde o isimleri açıkladı.
Başkanın iddiasına göre ihale peşine düşen iki milletvekilinden biri Kılıçdaroğlu'nun danışmanı Tuncay Özkan. Aksoy, Tuncay Özkan'la ilgili çok çarpıcı bilgiler veriyor. Kanal Türk'ü de cemaate sattı, bugün Demirtaş'a sahip çıkıyor olabilir. İzmir'de çok güçlendi, bir nevi derebeyi gibi güçlü. Ben de onun için Menemen'de bir çıbanbaşıydım. Özkan ve hizbine karşı en başından beri açık tavır aldım. Tunç Soyer'e yapılan saldırıların arkasında da o var. Çünkü kendisi aday olacak. Özkan ve C H P'li İl Başkanı Deniz Yücel yavaş yavaş Soyer'i itibarsızlaştırarak sinsi biçimde parti içinde çalışıyorlar. Peki bu iddialara Özkan ne diyor? Birkaç gün önce ilginç bir şekilde adı olaylarda hiç geçmeyen İzmir'in diğer gazeteci milletvekili Atilla Sertel'i de yanına alarak şöyle bir çıkış yaptı. İddiasını kanıtlamayan müfteridir, alçaktır, şerefsizdir. Eski Başkan Aksoy buna ne cevap verir göreceğiz ama ben yolsuzluklarla mücadele etmekle övünen C H P Genel Başkanı Kılıçdaroğlu'nun bir C H P'nin rant çetesi diye suçladığı kişilerle ilgili neden sustuğunu merak ediyorum. Sahi haberi olmuş olabilir mi? Ben ihtimal vermiyorum. Ya siz? Mahmut Övür.
Ali Saydam. Olmadı Kemal Bey. dokuz Şubat'ta Twitter hesabınızdan bir video yayınlamış ve şöyle demiştiniz. Erdoğan otuz bir Aralık'ta imzaladığı zamları geri çekinceye kadar ben bugünden itibaren gelecek hiçbir elektrik faturamı ödemeyeceğim. Evvelsi günse yine bir videoyla şunları söylediniz. Eşimle bir hafta karanlıkta kalacağız. Gördük ki zamlar geri çekilinceye kadar sözünüzü ya unutmuş ya da vazgeçmişsiniz. Ünlü bir oyuncumuzun eylemini hatırlayıverdik. bin dokuz yüz doksan sekiz yılıydı. Televizyonda yaptığı program nedeniyle RTÜK ceza kesince bağıra bağıra açlık grevine başlayacağını duyurmuştu. Başladı da ancak sürdüremedi. Sabah başladığı eylem öğleden sonra kebapçıda bitmişti. Maalesef tek çelişki bu da değil. Büyük büyük konuşmuşsunuz. Bu eylemin bir sivil itaatsizlik çağrısı değildir demişsiniz. Direnişmiş sizin yaptığınız. Öyle ifade etmişsiniz. Peki, olabilir. Tam eylem kendi eylemi, çerçevesini o bilir elbette deyiverecekken bir şey söylediniz. Dünyadaki tüm demokratlara sesleniyorum. Onlar da samimi iseler, adalete inanıyorlarsa gerektiğinde halkları için acı çekmeyi, eyleme geçmeyi bilsinler. Adaletsizliğe baş kaldırmayı bilsinler. Buyurun buradan yakın. Bir tutarsızlık daha. Herhalde sizi takip edenler dönme dolaptan inmişe benzemişlerdir.
Gerçi onlar da bu mış gibi yapmalara, ittifak kuruyormuş gibi kurulan ittifaklardan alışkın oldukları için şaşırmamış olabilirler. Öte yandan sizin kendinizle çelişmediğiniz, aynı istikamette istikrarla yürüdüğünüz yollar da var. Mesela abartma ve çarpıtma siyaseti. Yayınladığınız videoda dört milyon abonenin elektriğinin kesildiğini söylemişsiniz. Algılanan şu an dört milyon hanenin elektriğinin kesik olduğu. Yani on altı milyon insanın karanlıklar içinde oturduğuydu. Bakın Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Sayın Fatih Dönmezse size nasıl bir cevap verdi? Sayın Kılıçdaroğlu'nun bugün dört milyon hanenin elektriği kesikmiş gibi oluşturmaya çalıştığı söylem algıdır, manipülasyondur, çarpıtmadır. Bugün itibarıyla tüm abone gruplarında elektriği kesik abone sayısı iki yüz yetmiş sekiz bindir. Bu da toplam abone içinde yüzde sıfır virgül altıdır. Hadi bütün tutarsızlıklardan vazgeçtik diyelim. Madem bir eyleme başladınız, o zaman istemiyormuş gibi yaparak çağrıyla davet ettiğiniz kesimlerden bir cevap gelmesi şart değil mi? Lenin, siyasi aksiyonun mutlaka aktif bir karşılığı olması gerektiğini söyler. O zaman nerede genel merkeziniz, parti yöneticileriniz, nerede altılı ittifakınız, nerede yoldaşlarınız? Onların da faturalarını ödememeleri gerekmez miydi? Size gönül verenleri çok zor durumda bıraktınız Kemal Bey. Gözümüze takılanlar. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu, Gazi Meclisimiz ve Ulusal Egemenliğimiz baki olsun. Başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere milli bağımsızlık uğruna şehit ve gazi olanları rahmetle, minnetle anıyoruz. Gözlemlerimiz, çalışmalarımız bize şunu öğretti. Ülken kadar markasın. O nedenle ülke markasına katkı yapan işlere saygı duyarız. İstanbul Havalimanı Kültür ve Turizm Bakanlığı ve Türk Hava Yolları işbirliği yapmışlar. Dünya havacılık sektörünün en prestijli organizasyonlarından olan Reuters World'un, Reuters World'un iki bin yirmi üç yılında Türkiye'de düzenlenmesini sağlamışlar. İstanbul Havalimanı C E O'su Kadri Samsunlu gayet güzel özetlemiş. İstanbul'un tarihini, kültürünü ve yabancı turistlerin odak noktası olma potansiyelini gözler önüne serecek önemli bir buluşma. Katılmamak mümkün değil. Reuters World İstanbul kazanırsa tüm markalarımız kazanır, Türkiye kazanır. İngiltere'de Kinder'in Choco Bones ürününü tüketen çoğu çocuk altmış üç kişide salmonella vakasına rastlanmasının ardından birçok ülke gibi Türkiye'de harekete geçti. Tarım ve Orman Bakanlığı firmaya ait bazı ürünlerin geri çağrıldığını duyurdu. Kinder açıklamış, bu ürünlerin Türkiye'ye ithalatı ve satışı yapılmıyormuş. Bakanlık Türkiye'deki ürünlerini analiz ederek güvenli olduklarını teyit etmiş. Terminolojide buna kriz yönetimi diyoruz. Ancak kriz iletişimi yönetiminin acilen devreye alınması ve doğru yönetilmesi gerekiyor. Aksi halde hakikat ne olursa olsun insanların aklında Kinder hasta ediyor düşüncesi kalır.
Karşında çocuk var denildiğinde ne anlıyoruz? Konuşmana, hareketlerine dikkat etmelisin, çocuğu incitmemeli, üzmemelisin, öyle değil mi? Bu söz Koruncuk Vakfı'nın çocuğu, çocukluğu değersizleştiren söylemlere karşı başlattığı kampanyanın sloganıymış. Aynı zamanda da kilit mesajı, kilit mesaj meselesi iletişimdeki pek çok konu gibi anlatması kolay, uygulaması zor işlerden. Hem onu kullanana uygun olacak hem hedef kitleye, hem sırtlandığı misyonu kısacık bir ifadeyle anlatacak hem de akılda kalacak. Koruncuk Vakfı bu işi gayet güzel başarmış. Kampanyaya başarılar dileriz. Ali Saydam.